Gecekondu Mülkiyet Sorunları Komisyonu'nda bir yıldır görev aldığım süre zarfında Sarıyer halkı ve özellikle Derbent için hiçbir şey ya- yaşamam, yapamamın üzüntü, yapamamanın üzüntüsü içindeyim. Derbent'te yapılacak yerinde dönüşüm için gittiğimiz ve gördüğümüz çok üzücü olaylara karşılaşmaktayız. Bir kısım vatandaşımız ne olursa olsun artık evlerimiz yapılsın derken, bir kısım Derbentli vatandaşımız ise bunların yapılmaması için şartlar öne sürmektedir. Burada haklı olarak tabii ki de bedelsiz yerinde dönüşümü istiyoruz. Bizler hep bunu savunduk zaten. Ama görüyoruz ki seçimler bitiyor, iktidarlar değişiyor, senaryolar hep aynı. Olan benim vatandaşım oluyor ve ortada yine bir şey yok. Maalesef şunu görmekteyiz. Belediyemiz de buraya teminat verip işin olması taraftarı olarak gözükmemakteyiz, bulunmaktayız. Hemen hemen her ortamda Grup Başkan Vekilimiz Sayın Osman Güloğlu'nun iki bin dokuz yüz altmış sayılı Boğaziçi İmar Yasası ile meclisimize gelin birlikte bir çalışma yapalım ve Sarıyer'imizin kamburu olan bu öngörünüm yasasını bir rapor hazırlayalım ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderelim ve Sarıyer'imizi rahatlatalım diye açıklama yapmasına rağmen bu konuyla ilgili de bir çalışma yapılmamıştır.
Böyle olmadığına inanıyorum ben. Bunları buradan çıkıp da savunabilecek bir insan düşünemem. Gökhan Bey, buradan çıkacaksın, bu faturaları aklayacaksın birazdan. Görüşeceğiz seninle. Bunları aklayacaksın, bunları.
Cemil Bey.
Savunurken o faaliyet raporunu, onlar rahatım ben, rahatım.
Cemil Bey. Cemil Bey, siz konuşmanızı tamamlayın.
Arkadaşlar, hızını alamıyor bu pankartçı arkadaşlar veya belediyede.
Buyurun.
Ben bu, bu faturayı yazana kızmıyorum ha. Bunu kabul eden belediye yetkilisine kızıyorum.
Kim o belediye?
Bilmem. Bakacağız onu. Başkan isterse veririz onu. Olmuyor beş yüz kırk sekiz lira bazıları. Olmuyor altı yüz on lira. Olmadı. üç yüz kırk iki lira. Diğer bir pankart izin alamıyor, geliyor. üç yüz lira da o, yüz lira, yüz yetmiş lira. beş metre bir metreden bahsediyoruz arkadaşlar. Başka?
Elbiseleriyle karıştırma sakın.
Bakın arkadaşlar, bir havuzumuz var bizim. Başka